Eğer turkuaz suların, Arnavut kaldırımlı sokakların ve hem Türk hem de Yunan kültürünün tadını çıkarmanın hayalini kuruyorsanız, gelin sizi Ege'nin saklı kalmış mücevherlerine doğru bir yolculuğa çıkarayım. Ayvalık, Cunda Adası ve Midilli. Ayvalık, Türkiye'nin Kuzey Ege kıyısında yer alan, zeytinlikleri ve capcanlı eski şehriyle ünlü, şirin bir sahil kasabası. Renkli evlerle dolu daracık sokaklarda dolaştığınızı ve havayı taze pişmiş börek kokusunun doldurduğunu hayal edin. Asıl sihir mi? Ben onu hep deniz kenarındaki kafelerde bulurum. Özellikle de gün batımında renkler suyun üzerinde eriyip giderken. Hemen bir köprüyle geçilen Cunda Adası ya da Ali Bey Adası sizi bekliyor. Ada tamamen eski taş evler, sanat galerileri ve şirin balık restoranlarıyla dolu. Ev yapımı dondurmanın tadına bakmaya ve şimdi kütüphaneye dönüştürülmüş eski Rum Ortodoks Kilisesi'nin yanından yürümeye asla karşı koyamam. Eğer yavaş sabahları ve tembel öğleden sonralarını seviyorsanız, Cunda tam size göre bir yer. Ve sadece bir feribot yolculuğu uzaklıkta Midilli var. Yunanistan'a ait ama tarihi Anadolu ile sıkı sıkıya örülmüş. Midilli'nin sokak labirentinde her zaman mutlulukla kaybolurum. Uzo ve taze deniz ürünlerinin tadına bakarım. Öyleyse ister kültür, ister yemek, ister sadece o Ege esintisi olsun, Ayvalık, Cunda ve Midilli sizi çağırıyor. Belki de yanıtlama zamanıdır.